Evet, bağ yaprağı zamanı. Yaprak topluyoruz. Anne, <laughs> neredesin? Ama yapraklar da çok irik. Yani güzel değil. Babacığım da budam yapıyor. Yaprakları güzel olanların hepsini toplamışlar. Annem de yaprak bulmaya çalışıyor şu an.
Bulamadım.
Aslında çok güzel ağaçlar ama şey olmamış. Hepsini toplamışlar. Güzel olanların hepsini. Şunda varmış bak güzel. Şuna bakalım. Bu yol kenarlarında daha güzelmiş sanki, değil mi anne? Evet, kanalı görüyorsunuz. Burada bir kanal geçiyor. İçinden su, su akıyor kanaldan. Oo, bayağı çokmuş. Bildiğin dolu. Buradan su alıp ağaçları suluyorlar. Oo, bayağı çokmuş ya. Evet, aynı zamanda çok tehlikeli çocuklar için. Bayağı da akışkan gibi duruyor. Evet, yaprağımızı toplamaya devam ediyoruz. Daha sonra güzel bir kahvaltı yapacağız annemle babamla. Oh, bayağı yorucu topraklarda yürümek. Evet, şimdilik bu kadar. Yaprak toplamaya devam.